Bugün BoraLo Mod V5'i tanıtacağız. Arkadaşlar, ben açtım BoraLo Modu versiyon 5. İlk olarak arkadaşlar, girerken denemeleri açıyoruz. Arkadaşlar, ben Inventory Core'u bir de Education Edition'da açtım. Yaratıcıya da girdim. Siz Survivor yapacaksanız girmeyin arkadaşlar. Ben oluşturayım arkadaşlar. Oluştururken sizi bekletmeyeyim derken bile bekletiyorum. Bunda da bekletiyorum. Arkadaşlar, girdim. İlk olarak göz geldi arkadaşlar. Takıyoruz, böyle buramıza duruyor işte arkadaşlar. Benim niye kıyafetim böyle ya? Şunu altın ördek yap. Altın ördeğin gücünü herkes görecek bir gün. Arkadaşlar. Baba 15-45 gücü var arkadaşlar. Bakayım nasılmış bunu tuttuğumuzda. Şöyle arkadaşlar, tuttuğumuzda şey olsa ne güzel olur da. Olmuyor. Keşke olsa. Yapmayı denedim arkadaşlar. Olmuyor. Tuttuğumuzda arkadaşlar böyle elimiz yukarı kalkmak olmuyor arkadaşlar. Blue Sky abi. Arkadaşlar, bunu yaptığımız malzeme var. Arkadaşlar, alıyoruz şunu. Şunu ortaya koyuyoruz. Bu giyiliyor. Arkadaşlar. Öyle yani. Sonra arkadaşlar Kevin'a bir şey ekleyecektim arkadaşlar da. Eklemeyi unuttum ben ona ya. Yaptım arkadaşlar. Kodu filan da hazır. Arkadaşlar, bu var. Tam arkadaşlar vurulacağı yer kadar. Bir de bu daha büyüktü arkadaşlar. Arkadaşlar, 18 vuruyor. Sonra Void Multitool. Arkadaşlar, göstereyim Game Mode'dan çıkıp. Her şeyi tek tek kıramıyor arkadaşlar. Öyle sıkıntısı var da. Olsun. Her şeyi kırıyor mu? Kırıyor ama arkadaşlar. Bir de kırması lazım zaten. Her şey ipeksi değilken bile aldırsa daha güzel olacak. Arkadaşlar da bir tek kırdırıyor. Çalışma masasında. Bu arkadaşlar normal kılıç. Kılıcı. Efekt vermiyordu galiba bu. Zaten.
Arkadaşlar ikisi de artı bir kalp ekliyor. Arkadaşlar Kevin kılıcının kalp verme sayısı düştü. Nerede Kevin'in kılıcı? Eskiden bu böyle direkt bir sürü kalbimizi dolduruyordu. Ölmek imkansız oluyordu onunla. Biraz modu zorlaştıralım dedim. Artık iki katı. 40. Şöyle arkadaşlar basılı tutunca süper güçlerimiz oluyordu. Işınlanıyorduk ya. Of arkadaşlar ya, canım sıkıldı. Bunun böyle olduğunu duyunca. Arkadaşlar sonra Blood Sky. Hava kararmalıydı. Kararmadı ama arkadaşlar. Blood Sky. Arkadaşlar ben bir şey yapıp geleceğim. Arkadaşlar yaptım geldim ama şimdi de dünyayı aktarmayı unuttum. Arkadaşlar işte 500 can oluyor. İçinden bunu düşürmeyi unuttum ben bir de. Arkadaşlar siz Game Mode'dan alırsınız bunu. Ve 6'da gelecek bunların hepsi. Biz eski eski yerlere geçelim biz ya. Eski eklediğim şeyleri arkadaşlar. Eklediğimiz. Sizin katkılarınız olmasaydı bunların hiçbiri olmayacak. Abone olup like atarsanız biraz daha fazla emek vereceğiz arkadaşlar. Lütfen abone olun ve like atın. Lütfen. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben bir yere gidip geldim hemen. Olsun. Gidip geldim hemen arkadaşlar. Arkadaşlar neden almadığını buldum ben. Niye arkadaşlar işte evrenlerin çalışmadığını buldum arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar evrenler 1.19'da niyeyse biraz kötü oluyor arkadaşlar. Mod uygulamaları evrenleri uygulayamıyor. Arkadaşlar. İşte öyle arkadaşlar. Arkadaşlar Lady kütüğü var. Lady yaprak, Lady çimen. At dosyası bulunamadı. Bunu eklerken ben arkadaşlar bunu ekleyelim, bunu ekleyelim diye ne kadar istemiştim be. O günler aklıma geliyor. Versiyon 1.
Arkadaşlar böyle edit yapacağımı düşünüyorsanız üşendim, yapmadım. <laughs> Arkadaşlar edite bile üşenen bir YouTuber'ım. Arkadaşlar işte çimen var. Bu ne? Bu evren arkadaşlar ilk evren olduğu için bu evrende sıkıntı var. Mesela arkadaşlar şöyle göstereyim bu evrendeki sıkıntıları. He doğru, bu da ondan. Arkadaşlar bu olmaz. Şöyle göstereyim. Ben bu evrendeki sıkıntıları arkadaşlar, bu da olmaz. Arkadaşlar ben şöyle göstereyim bu evrendeki sıkıntıları. Evrendeki sıkıntıları demek ne kadar dedim ki arkadaşlar. Bu da olmaz. Bunun kaç canı var ya arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle göstereyim ben. Yine bozuldu sandım arkadaş. Yapamıyorum arkadaşlar. İçinden bazı şeyler gözüküyor işte ya. Kolay o kadar yani. Ben de niye yapamadım anlamadım arkadaşlar. Bayağı su falan gözüküyor içinden diye düşünün. Arkadaşlar sonra göz bloğu. Arkadaşlar şu anda elimde evrenleri tutuyorum. Arkadaşlar artık evrenlerin amacı kalmadı. BoraLo göz bloğunu falan unuttu artık arkadaşlar. Artık arkadaşlar evet doğru. Arkadaşlar artık Bob 1545 yine kötüleşmeye başladı arkadaşlar. Bağımlısı oldu. Hatta arkadaşlar Falın'ın. Kolları Falın olduğu için. Arkadaşlar siz olsanız güvenir miydiniz arkadaşlar Bobby 1545'e? Şöyle size geliyor. Arkadaş olalım mı diyor. Güvenir miydiniz? Arkadaşlar işte bunlar var. Sonra soy ağacı. Bütün efsaneler var arkadaşlar bunun içinde. 10 liraya satarım size. 10 aboneye. Bunu almak 10 abone arkadaşlar. He arkadaşlar göz bloğu ise 100 abone. Bu 100.000 abone. Keşke 100.000 abone olsa. Canım 100.000 abone olmak istedi. Arkadaşlar bu kardeşinize 100.000 abone yapıp bir mutluluk yapın da videoları 100.000 bile izlenmiyor bu arkadaşınızın, kardeşinizin. Ya ben niye dramatiği bağlamaya çalışıyorum? Arkadaşlar video bu kadar da. Yeni eklenen hiçbir şey yok. Gösterdiklerimden başka. Güle güle.